Birazdan size dinleteceğim kayıt Tuğgeneral Kılıç Dağhan'a aittir. Bilmeyenler için Kılıç Dağhan kim? Kısaca ondan bahsedeyim. Kılıç Dağhan bu ülkenin gelmiş geçmiş en azılı kan emicisidir. Jitem adı altında yaptığı eylemlerin hepsi yasa dışı ve haincedir. Bu kayıtta Kılıç Dağhan kendi sesiyle işlediği cinayetlerin bir kısmını itiraf ediyor. Bunlar buzdağının görünen yüzü sadece. Bu adama milletçe dur demek boynumuzun borcudur artık.
Helal olsun sana be evlat. Helal olsun. Allah yolunu açık etsin.
Tufan burada yok değil mi? Hiç ele geçiremedin onu. Geçirseydin Salih Kurt gibi, Serhat Uygar gibi onu da katledecektin değil mi?
Hasancığım, bu işler kime niyet, kime kısmet, sen daha iyi bilirsin bunları. Tufan'ın yerine seni göndereceğim artık onların yanına. Ha, gönül isterdi ki Tufan da burada olsun. O da gelsin ama hem dörtlü okey çevirdiniz yukarıda zebanilerle. Yapacak bir şey yok. Sen de yavaş yavaş ağır ağır gideceksin.
Yok artık, hayret bir şey ya.
Ağaçlar gibi ayakta mı ölmek istiyorsun yoksa? İyi, biz de seni ayakta öldürürüz.
Vur kılıç, vur. Cevdet Sakin'i vurduğun gibi uyuşturucu paralarını aklamak için öldürdüğün Servet Korcan gibi vur beni de.
Ben size demiştim. Biliyorduk bunun böyle adam olduğunu zaten.
Sen nereden biliyorsun lan bunları?
Sadece onlar mı canına kıydıkların? Hakan Çakırca, Yahya Günay, Ercan Taşkıran, onlar gibi vur. Mürdet'te şehit ettiğin askerler gibi vur. Satılmış kurban gibi, Ahmet Karagül gibi vur beni kılıç. Yıllar önce katlettiğin Hamza Günyol gibi vur.
Hamza Günyol he? Hamza Günyol al! Geber! O zaman iyi bak gözlerimin içine. Çünkü senden önce geberttiklerim gözlerimin içine baka baka geberdiler. Ve Ne gördüler biliyor musun? Cehennemi.
Kılıç Dağhan bir vatan hainidir. Türkiye'deki herkes onun kim olduğunu anlasın diye bu kayıt durmadan sizler için çalacak.
Ferhat iti. Ferhat iti. Ferhat. Sen de benim gözlerimde cehennemi göreceksin. Bekle.